Evet. Derya?
Ne haber Timur?
Hayırdır? Böyle elinde kahveler falan. Korkutma beni.
Korkacak göz yok sende.
Bak ne diyeceğim sana.
Hı.
Şu hani laf sokma aşamasını geçsek de direkt tehdit etme evresine gelsek olur mu? O kadar hukukumuz var sonuçta.
Komiklikten de vazgeçmem diyorsun.
Yok, alakası yok. Zaman kazanalım diye diyorum.
Sen sandığımdan da zeki çıktın. Ben seni tebrik etmek zorundayım. Onun için geldim.
Allah Allah. Ne yapmışım ben? Bilmeden senin takdirini kazanacak.
Zülfikar Karslı'nın masasına oturdun. Aileye girdin. Zaroğan'ın gönlünü fethettin.
Hmm. Bir şey diyeceğim.
Hı.
Eğer baban ölseydi sen patron olacaktın ve ben özgürlüğüme kavuşacaktım.
Aynen.
Hı? O zaman babanı kurtarmam sandığın kadar zekice değilmiş. Ha?
Bilmem. Bir de şöyle düşünelim. Belki de Timur olmaktansa Zafer olmak hoşuna gitmeye başlamıştır. Belki de sen yedek oğul değil, asıl oğul olmak istiyorsundur.
Abla ya ya geldi.